Günaydın, günaydın çocuklar. Nasılsınız? Umarım her şey yolunda. Bugün pazar ve bu ne demek? Aynen. Demek biz bir hikaye okuyoruz. Hazır mısınız? Hadi başlıyoruz. Tavşancan ile Faresu Korkunç Canavar. Oo! Yağmurlu bir gündü ve Faresu'nun canı birazcık sıkılmıştı. Oluyor bazen, değil mi? Bir şeyler pişirmeye karar verdi. Faresu mutfakta önlüğü takıp ellerini yıkadı. Yıkadı, yıkadı. Önce şekeri, tereyağını, unu ve yumurtaları çıkardı. Sonra hepsini güzelce karıştırdı. Karışımı kağıt kalıplara döktü. Tek tek. Sonra tepsiyi fırına koydu. Dikkat et, Faresu, fırın çok sıcak. Ah! Faresu keklerin pişmesi beklerken bir tıkırtı duydu. Ah! Pencerede kocaman tüylü bir el vardı. Faresu birazcık korktu. Acaba bu kimin eliydi? Ardından kapı vuruldu. Bir ses "Hırr" dedi. Faresu gerçekten çok korkmuştu. Çok. Kapı açıldı. Bir canavar gelmişti. Canavar "Bö" dedi. Faresu ağlamaya başladı. Aman Tanrım! <laughs> Canavar evin içine kadar girdi. Sonra Faresu canavarın ayaklarına baktı ve ağlamayı kesti. "Merhaba, Tavşancan," dedi. Tavşancan da "Merhaba, Faresu," dedi. "Seni korkuttuysam özür dilerim. Şimdi de sen canavar olmak ister misin?"
Faresu kostümü giydi. "Bü" dedi. Tavşancan güldü. <laughs> Tavşancan ve Faresu bahçeye çıkıp çay saatine kadar oynadılar. <laughs> Sonra da birer bardak süt içip bir sürü kek yediler. Nyam, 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 nyam. Yaşasın! Çocuklar, bugün bitiriyoruz ama gelecek pazar görüşürüz.